Konak'tan Kemeraltı'na giriş olan yer. Zaten İzmir deyince alışveriş yeri her gün, günün her saatinde cıvıl cıvıl olan Kemeraltı. Bir taraftan Konak'ı, öteki taraftan Basmane'yi, Çankaya'yı, hatta varyantı üç yolu iki çeşmeli birbirine bağlayan tam ortada bir pazar yeri. Evet. Bu tarihi Kemeraltı çarşısındayız. Evet, meşhur Kemeraltı çarşısı hafta içi de cıvıl cıvıl. İzmir'in yıllardır meşhur turşucusu.
Evet.
Meşhur oldun zaten, meşhursun gerçi de. Şöyle bir de böyle özene özene dizmiş tezgahını görelim değil mi? Turşularını. Kaç yıldır yapıyorsun ha bu işi?
elli seneden fazla. Babadan daha eski. yetmiş seksen yıl vardır.
Kendini tanıtsana böyle kısa.
Benim ismim Ziya. Ben burada kırk, kırk üç senedir buradayım.
Tam kırk üç sene olmuş.
Ha, babamdan, babamdan bana kaldı bu iş.
Baba mesleği.
kırk üç senedir buradayım.
Tamam Ziya Bey.
Babamız rahmetli oldu, işler bize kaldı. Biz yürütmeye çalışıyoruz.
Halen aynı rağbeti görüyor musun burası?
Tabii eski burası değil ama bu korona, korona yüzünden biraz ortalık sakin.
Damak tadı mı? Durgun diyorsun.
Ama